Boş ver balım, elbet senin değerini anlarlar.
Balım sen emin misin? Bir şey olmadığına Lal ve Kuzey boş yere kötü davranmazlar.
Hiçbir şey bilmiyorum çocuklar ama bekleyin. Lal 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 bakar mısın?
Efendim balım, bir şey mi oldu?
Lal ne oldu sana? Niye bana soğuk ve mesafeli davranıyorsun?
Onu sen daha iyi bilirsin. Balım neyse benim işim var, sonra görüşürüz.
Of ya, ne yapacağım? Aa doğru ya. Bende Lal'in hesabının şifresi vardı. En iyisi hesabına girip bakayım. Arkadaşlar buraları uzatmayacağım. Ancak hazır dizideyken söyleyeyim. Açıklamaya yazdığım like gelmeden yeni part gelmeyecek. Çünkü ben de bunlara emek veriyorum. Neyse balım Lal'ın hesabına girer ve Emre ile Lal'in mesajlarını görür. Oha, mesajları okudum ve Emre'den asla beklemezdim. Neyse Lal'i çağırayım. Lal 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 acil baba kık lal lal lal.
Efendim balım, yine ne oldu?
Bak şimdi Lal, dikkatlice beni dinle. Ben senin bana niye soğuk yaptığını öğrendim. Hatırlıyorsan senin hesabının şifresi vardı. Ben de hesabına girdim. Mesajlara baktım. Emre'nin sana söylediği her şey yalan.
Nasıl yani?
Bildiğim besbelli yalan, evet. Emre'yi İVD'de görmüştüm ama senin arkandan falan konuşmadım, hele ki Ecrin'le.
Özür dilerim balımım.
Sorun yok, hayatımda ben şeye takıldım Emre. Niye yalan söyledi? Hele ki Ecrin'i tanımasına rağmen nasıl tıpatıp onu anlattı? Acaba tanışıyorlar mı?
Bilmiyorum ama bence de tanılıyorlar. Ancak şu anlık susalım, zaman gösterir.
Gruba giderler.
İçinden, bunları ben birbirine düşürmemiş miydim, niye beraberler? Aa, beraber gelmişsiniz, barıştınız mı?
Cevap verememiştik Emre. Evet barıştık.
Arkadaşlar izninizle Lal Özel'e gelir misin bir?